Cansu, çiftler böyle bir sorun konuşurken bunun büyük tartışmalara döndüğünden, seslerin çok yükseldiğinden bahsediyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bu tarz durumlara, e, sebep olmamak için, buraya gelmemek için neler önerebiliriz partnerlere?
Partnerlerin iletişim dilinin, eee, birbirlerini daha anlayan bir yerden, sen diliyle, karşıdakinin duygu ifadelerine yer vererek, eee, bu köprünün kurulması gerektiğini düşünüyorum. Eee, etkin dinleme becerisinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Eee, iyi bir dinleyici, iyi bir dinleme, bir bilmeceyi çözümlemek gibidir. Karşıdakinin tamamen ne anlatmak istediğine yer vermek son derece önemlidir. Konuşmanın zamanının iyi ayarlanması, mekânının, eee, uygunluğunun her iki taraf için de müşterek olması gerektiğini düşünüyor oluyorum. Çiftler bu iletişim, eee, becerileri noktasında uzlaşıya varamazlarsa eğer bir çift terapistinden yardım almanın daha etkili olabileceği düşüncesindeyim.
Evet, çoğu zaman suçlayan, aşağılayan o dili kullandığımızın farkında olmuyoruz ve doğru bir zamanlamada konuşmamak da, e, iletişimin gerçekten önünde bir engel oluşturuyor.
Hı hı. Evet. Engel olabiliyor. Rica ederim.
Teşekkürler Cansu.